Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz. Nedeni ise yeni miniş eşyaları aldık. Ben arkadaşlar bu eşyaların kutu açılımını çekemeyeceğim. Yani çekemedim. Neden çekemedim? Çünkü ben bu eşyaları daha dün aldım. Ve dün aldığım için sabırsızlandım. Yani açmak istedim hemen. O yüzden açmak zorunda kaldım. Ama yani kutusundan açtım ama yine de ben size göstermek istedim. Çok güzel bir şey. Üstelik çok da ucuza aldık. Ben hemen tanıtmak istiyorum. E, ama ilk önce üç adet şey aldık. Bir tanesi set, iki tanesi de şey arkadaşlar normal. Yani McDonald's'tan falan. İlk olarak McDonald's'tan aldığım miniş eşyasını göstermek istiyorum. Bir dakika. Ups. Şöyle yaptım ki orada kamera yok arkadaşlar. Orada yeni aldığım miniş eşyası olduğu için gözükmesini istemedim. Her neyse. Böyle bir miniş eşyası var. Yani bu miniş eşyası değil aslında. Çünkü minişlere göre oldukça büyük bir gitar. Ancak ben bunu dekore amaçlı kullanacağım. Yani mesela e, bu arada televizyon açık arkadaşlar. Neyse. E, mesela müzik seven bir minişimiz olursa odasına bunu koyacağız ve dekor olacak işte. Bir de bunun sesi var. Şu düğme ne anlama geliyor diye sorarsanız. Arkasında şöyle bir şey var. Şunu eh, itiyorsunuz. E, çizgi olan tarafa itiyorsunuz. Sonra da şuna basıyorsunuz. Bence çok uyduruk bir şey arkadaşlar. Yani uyduruk değil de şarkı uyduruk yani. Ne bileyim daha güzel bir şey koyabilirlerdi mesela. Ama yine de fena değil gibi. Neyse bir dakika. Böyle dururum arkadaşlar. Böyle hiç gözükmez. Yeni aldığım eşyalar. Ee, böyle bir gitar var. Bu Simon yazıyor altına ve şurada bir yıldız ve burada da sanırım e, Simon var. Bir tane de şey vardı. Çizgi dizi vardı. Pardon. Bir tane çizgi dizi vardı sanırım. Onda adını unuttum ama. Fa böyle şeyler vardı işte. <laughs> Alvin ve Sincaplar, evet. Oydu adı. Yani filmin adı oydu. Sanırım ondan bir oyuncak. Yani şahsen beğendim. Şimdi e, ikinci eşyaya geçelim. Sonra da sete geçeceğiz arkadaşlar. İkinci eşyamızsa şöyle bir şey. E, Hesabı Keyf'e gittik biz dün. Orada hediyelik eşya yeri var. Yani çok dolu değil ama yani oyuncakçılar falan var. Bir de hediyelik eşya var işte dediğim gibi. Çok güzel. İşte ya o. Heh.
Orada hediyelik eşyalar olduğu için tabii ben kendime hediye almaktan almadan duramazdım. O yüzden ben kendime minişler için bir şey aldım. Ben bunu mutfakta dekor amaçlı da kullanabilirim ya da kullanabilirim normal bir şekilde. Bu şekilde minişler dökebilir. Kendileri boyunda ama olsun. Sorun değil. Bunu tanıtalım. Bu normalde bir dolap süsü arkadaşlar. Ama tabii ki de ben dolaba asmıyorum. Minişlerim için kullanıyorum. E şurada sallanan şey ne diye sorarsanız arkadaşlar, burada sallanan şey bir bardak. Evet, içi delik olmayan bir bardak. Çok mantıklı bence. Değil. Burada da şeyler, çiçek falan var. Ya ben or- orası bir mağara arkadaşlar. Çok beğendim orayı. Normal bir, yani sadece hesabı keyfi çekmiş olsam ekrana getirirdim şu anda o resmi ama bütün fotoğraflarda neredeyse ben varım. O yüzden kendimi göstermiş olurum. O yüzden olmaz. Yani Tarsus'ta, biz zaten Mersin'de olduğumuz için Tarsus'ta. Evet. Yani Tarsus'a gittik. Oradan da ben bunu aldım. Ve yine Hesabı Keyif'ten almış olduğum bir set var ve bu set çok güzel arkadaşlar. Bayıldım yani. Ne kadar aldığımı sorarsanız, yani şunu, şunu iki liraya aldım. Bunu McDonald's'tan aldım. Ama o seti ne kadar aldığımı sorarsanız sadece beş liraya aldım arkadaşlar. Normalde yedi lira, yedi liraydı. Ama orada satan teyze sadece tek bir tane kaldığı için bize beş T L'ye verebildi. Tabii ki de bu güzel oldu. Yani beş liraya kocaman bir, kocaman değil de yani orta boy bir set. Yani çok güzel, ben bayıldım. Ben uzatmadan setime geçmek istiyorum. Ben kenarda kalayım şöyle. Evet. Seti ekranlara getiriyoruz. Tada tadam. Evet arkadaşlar, setimiz bu. Ve sadece bununla sınırlı değil. Setin içinde birkaç tane daha şey çıktı. Ama onları tanıtmadan önce ben setimizi tanıt, yani setimizin büyük eşyalarını tanıtacağım. İlk olarak şöyle bir tane sandalye tanıtabiliriz. Şunu tanıtayım hemen en önde. Evet, sandalyemiz gerçek sandalyelere çok benziyor bence. Hem de tam minişlere göre şu şekilde. Merhaba. Yani bayıldım ben bu sete. Sandalyenin boyu biraz büyük ama yine de minişlere göre yani. Eğer Barbie bebekleriniz varsa onları da çok rahat kullanabilirsiniz. Nereden aldığımı söyleyeyim. Hesabı Keyif'te hediyelik eşya yerinden aldık. Yan tarafında hemen zaten. Oradan aldık. Ve başka bir dükkanda bu setten tam iki tane daha vardı. Ama orada on liraydı bu set. Ben beş liraya aldım.
Evet. E, yani ilk hediyelik eşya yerinden aldım sanırım. Bilmiyorum işte. Siz bulursunuz hesabı keyfe gittiğinizde. Yani çok güzel şeyler var. Miniş eşyaları vardı daha. Mesela e, ev yoktu ama evin içindeki koltuk moltuk var, televizyon vardı. O vardı ama benim evim olduğu için ve içinde de yeterince koltuk ve televizyon olduğu için ben onu almadım, bunu aldım. Çünkü benim yalnızca bir masa takımım var. O yüzden bu çok iyi oldu. Bunu da bahçeye koyarız. <laughs> Evet, sandalyemiz böyle pembe, çok güzel sandalye. Her biri aynı. Masaya geçersek masamız şu çiçekli. Ben bunun çiçekli olmasına bayıldım. Nedenini söyleyeyim. Çünkü benim diğer masamın üstünde e, sticker olarak yemek resimleri var. Ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Çünkü e, üstüne yemek koyma gereği olmuyordu ve bu da çok sıkıcı oluyordu. Yani bu masa böyle üstünde örtü var gibi bir görünüm olduğu için çok tatlı bence. Yani acayip tatlı. Altında da şöyle dur, düz, düz, düzgün durması için böyle bir şey var. Ve ben bunu beğendim. Çok beğendim hatta. Evet. Şimdi küçük eşyaları tanıtalım. Masamızı biraz geriye alalım. Evet. Aynen böyle. Tamam. Ee, şimdi küçük eşyaları tanıtacağız. İlk olarak tabaklar. Çünkü tabak çıktı. Evet, bir adet tabak çıktı ve bu bütün eşyalar bu setin içinde ve sadece beş liraydı arkadaşlar. Neyse, normalde yedi lira ama beş lira. Çünkü biz öyle aldık. Tek kaldığı için. Evet, burada bir beyaz tabak var ve bu beyaz tabaktan bir adet daha var. İki adet beyaz tabağımız var ve bir tane de turuncu var. Bu tabaklardan bir tane daha olsa daha çok memnun olabilirdim ama bulunduğumuza yetineceğiz. Ve üç adet tabak var. Bunlar pek minişlere göre tabaklar değil. Ancak kullanacağım. Tabii ki de kullanacağım. Evet. Ee, şimdi bardaklar. Bardaklar minişlere göre bardaklar. Çünkü güzel. Yeşil bir bardak. Bütün bardaklar yeşil. dört adet bardağımız var. üç tane tabağa dört tane bardak anlamıyorum. Bir tane daha yeşil. Bir tane daha yeşil. Ve bir tane daha yeşil. Gördüğünüz gibi. Şimdi yemek değil, sürahimiz var. Bu da yeşil. Böyle. Fuş, fuş. Buna sürahi mi denilir, çaydanlık mı denilir? Pek çözemedim. İkisi de. Ee, ben bunu ayran şeysi olarak kullanacağım. Şunu. Bunda çay. Aynen. Şimdi ise üç tane de yemek çıktı arkadaşlar. İlk olarak daha olgunlaşmamış bir muz. Tam da minişlere göre.
Evet. Burada kalsın. Keşke sarı olsaydı. Sarı olsaydı daha memnun olacaktım. Ama neyse. Bir adet pasta var ve bu pasta karpuzlu. Yemek isterdim. Gerçi. Karpuzun olduğu şurada çünkü karpuz var. Ya karpuz ya çilekli jöle. Ama bence karpuz. Ve karpuzdan bahsetmişken bir adet de karpuz çıkıyor. Ay pardon, çok pardon. Arkadaşlar sanırım bir tane daha kanalda bu setten var. Çünkü ben Miniş Tiyatrosu, L P S Miniş Tiyatrosu'nda ya da başka bir kanalda görmüştüm bu karpuzun aynısından. Bilmiyorum. Bir de bu muzun aynısından görmüştüm. Bu karpuz da böyle. Ben bu karpuzu en çok sevdiğim bu. Çünkü çok büyük ve çok güzel yani. Ben bile yemek isterdim. Evet arkadaşlar, burası sanırım biraz üşenmişler ki bu karpuzun kağıdının aynısından buna koymuşlar. Yani bunu muzlu da yapabilirdiniz. Her neyse. Evet, üşenmişler sanırım biraz. Evet arkadaşlar, setimiz bu kadardı. Ups. Ama ben bu seti çok sevdim arkadaşlar. Hatta birkaç minişle deneyebiliriz. İlk önce masamıza koyalım. Kamerayı kaldırayım. Tutabildiğim kadar. Ortada muz. Yan tarafta karpuz. Kafiyeli oldu yalnız. Ortada muz, yan tarafta karpuz. Diğer yan tarafta da pasta. Bardak. Ups. Bardak. Bardak. Ve bardak. Ve sürahi. Sürahi de şöyle kalsın. Evet, hemen birkaç tane miniş bulup geliyorum. Evet, yemeğime hoş geldiniz bayanlar ve baylar. Hiç bay yok ama sorun değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldukça güzel bir yemek masası oldu bence. Ama bunlar bebek minişlere göre hiç uygun değil arkadaşlar. Yani bebek minişin boyundan büyük bardak var. Bebek minişlere göre değil yani dediğim gibi, ama büyük minişlere göre. Ee, şuna devam edeyim arkadaşlar. Eğer ki mükemmel atış. Eğer ki siz de Hesap Keyf'e gidecekseniz veya gitmek istiyorsanız gitmenizi öneririm ve bu seti almanızı da öneririm. İkisi de çok güzeldi. Hem Hesap Keyif çok güzeldi hem de bu set çok güzeldi. Çünkü ben bu seti aldım. Evet. Bu kadar eşya aldım işte. Bu videonun adını da yeni mini setim olarak değiştiriyorum.
Ve bu setimizi, görmüş olduğunuz setimizi neredeyse bütün videolarımıza görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu seti çok sevdik. Evet. Bir de arkadaşlar ben bir şey yaptım. Kötü anlamda bir şey yapmadım. Şöyle bir şey yaptım. Şeftali. Bu minişlere göre değil ama sanırım bir tane e, şey yapacağım. Film yapacağım. Dev meyveler ya da dev insanlar ya da başka bir film. Bilmiyorum. O yüzden yaptım. Neden yaptım bilmiyorum. Her neyse ben yemeğime devam edeyim. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmam gerek çünkü on beş dakika dolmadan bu videonun bitmesi gerekiyor. Her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın ve aşağı istek videolarınızı yazın. Çünkü çekecek video kalmadı. Kalmadı. Ama bir tane video çekeceğim sanırım. Bildirim geldi, sesi geldiyse kusura bakmayın.